Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu hafta sonu yapılan, Türkiye geneli yapılan e, TÖDER yayınlarının ikinci A Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. İlk sorumuz trigonometri sorusu. yirmi sekizinci soru. kırk beş ile doksan derece arasındaki x için ifadesinin en sade hali isteniyor. E, hepsini aynı cins yazabilirim. Şu arkadaşın yerine biliyorum ki cos kare artı sin kare nedir? birdir. O zaman beş tane s kare sinüs kare artı bir eksi s kare eksi dört bölü c kare yerine de üç tane bir eksi s kare eksi s kare yazsam dört s kare üst taraf eksi üç bölü üç s kare, bir s kare daha var. O da ne yapar? üç eksi dört s kare. Eksi, bu bunun e, nesi? E, eksilisi. Dolayısıyla sadeleşirse eksi bir kalır. Demek ki doksan ile kırk beş arasında sadeleşmede sıkıntı olmadığını belirtmek için bu aralığı vermiş. yirmi dokuzuncu soru. Şekildeki planda zemini kare biçiminde olan büfenin görünümü, üstten görünümü verilmiş. A noktasının ana yola en kısa uzaklığı bir nokta iki metre. Şurası bir nokta iki metre. Alfanın sinüsü üç bölü beş olduğuna göre büfenin alanı isteniyor. Bu alfa ise şurası doksan ise şurası beta'dır. O zaman burası da alfadır. Şimdi şuraya x diyelim. Sinüs alfa nedir? Karşı bölü hipotenüs. O sinüs alfayı kaç vermiş? Şurada üç bölü beş. üç bölü beş. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç x eşittir altı, x eşittir iki gelir. Karenin bir kenarı iki ise alan nedir? dörttür diyoruz.
otuz üçüncü soru. Şekilde A B C'de dikdörtgeni biçimde bir kağıt veriliyor. Bu kağıt önce A C boyunca ardından da K L boyunca köşgeni boyunca kesilerek üç parçaya ayrılıyor. Sonra diyor, deniyor ki K D L üçgeni yani mavi üçgen turuncu üçgenle benzermiş. Yani K açısı kime? A açısına. Şurası beta, şurası da beta. Bunları benzer diyorsa e, ne yapıyoruz? Şunlardaki açıların birbirine eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. on iki iki karşısı on dört. Mor renkli bölgenin alanı dikdörtgenin alanının oranı. Yani burası yedi A ise tamamı nedir? Ee, otuz iki A. Yarısı on altı A. O zaman buraya ne kalacaktır? dokuz A kalacaktır. Şimdi e, benzer üçgenlerin alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşittir. dokuz A'nın on altı A'ya oranı, alanlar oranı, benzerliği yazalım. Beta'nın karşısında on iki var. Beta'nın karşısında da x diyelim. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. üç bölü dört eşittir on iki bölü x. Şu dört katı, şu da dört katı olması için buranın on altı olması lazım. Şimdi mavi bölgenin bilinmeyen kenarına y diyelim. Benzer üçgen oldukları için e, alfanın karşısı y, orada alfanın karşısı on dört. Beta'nın karşısı on iki, beta'nın karşısı on altı. ikiye böldük yedi, ikiye böldük sekiz, dörde böldük iki, dörde böldük üç. yirmi bir bölü iki. Y yirmi bir bölü iki. Peki biz o mavi üçgenin alanını arıyoruz. yirmi bir bölü iki çarpı on iki bölü iki. Şu ikisi ne yapar? dört sadeleşir üç. yirmi bir çarpı üç altmış üç olmuş olur. otuz dördüncü soru. Bir manav on kilograma kadar ağırlık ölçebilen bir e, kefeli terazi kullanarak satışlarını gerçekleştiriyor. Bu terazi sıfırdan saat yönünde üç yüz altmış derece dönüp sıfır noktasına geldiğinde on kilo tartmış oluyormuş. Rakamların eşit aralık olduğu söyleniyor.
Portakalları teraziye koyduğunda sıfırdan ibre iki yüz otuz dört derece dönmüş ve manava yüz dört T L vermiş. Başka bir müşteriye de aynı portakalları satan manav bu kez portakalları e, teraziye koyarken ibrenin e, döndüğünü, farklı yerde olduğunu görmüş. Portakalları teraziye koyan manav ibrenin sekiz numaraya geldiğini görüyor ve müşteriye seksen sekiz lira veriyor. Terazinin ibresi kaç derece kaymıştır veya sapmıştır? Şimdi arkadaşlar, e, burada kaç kademe var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kademe var. üç yüz altmışı bölersek her e, sayı arası otuz altı derecedir. Şimdi iki yüz otuz dördü e, otuz altıya bölersek iki yüz otuz dördü otuz altıya bölelim. ikiye bölelim. yüz on yedi. ikiye bölelim. on sekiz. üçe bölelim. Ee, otuz dokuz. üçe böldük. altı. üçe böldük on üç. üçe böldük iki. altı buçuk. altı buçuk kademe gitmiş. Nereye gitmiş peki? bir, iki, üç, dört, beş, altı buçuk. Tam altı ile yedinin arasına kadar gitmiş. Yani şöyle düşünün. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane otuz altı, bir tane de on sekiz derece, iki yüz otuz dört derecelik dönüş yapmış. Ve ne kadar para vermiş? yüz dört T L. O zaman biz yüz dört T L'yi altı buçuğa bölersek, altı buçuk kademeye bir kademenin e, fiyatını bulmuş oluruz. Onu da bin kırk bölü altmış beş yapsak, o da on altı T L yapar. Yani her kademe arası on altı T L gibi düşünün. seksen sekiz lira vermiş. seksen sekizi de on altıya bölersem, e, dörde böldüm. Hatta sekize böldüm. on bir bölü iki. Yani beş buçuk yapar. beş buçuk kademe gelmiş e, sekiz numaralı ibrenin üstündeyse buradan ben beş buçuk geri geleyim. bir, iki, üç, dört, beş buçuk. Bu defa tam nereye geliyorum? iki ile üçün arasına geliyorum. Demek ki ibre buradaymış. E, peki kaç derece dönmüş? otuz altı, otuz altı, şu arada da bir on sekiz var. yetmiş iki, on sekiz daha ne yapar? doksan. Demek ki ibre doksan derece kaymış. Biraz zor bir soru olmuş. otuz beşinci soru. Şekilde altı birim uzunluğunda K L çubuğu, altı kök üç uzunluğunda başka bir çubuğ, çubuk var. Bunlar birleştiriliyormuş L noktasında. Biri K etrafında dönebiliyor, diğeri de L etrafında dönebiliyor. Ok yönünde dönüyorlar. yüz seksen derece döndürülüyor bunlar. Ve e, tara, e, çubukların taradığı kesişim bölgesinin alanı kaç? Çubukların taradığı kesim bölgesinin alanı kaç birim karedir? Yani ortak taradığı yerler isteniyor. Şimdi e, şu çubuk şu şekilde dönsün. Yarıçapı altı olan bir e, daire şeklinde çizilecek. Diğeri de L'nin etrafında dönecek. altı kök üç altından büyük olduğu için şöyle gelecek. Şöyle şuraya kadar gelecek. Ortak taradığı yeri gördünüz. Şimdi e, şurası nedir? altıdır. Şu L'den şuraya gelsem ne olur? altı kök üç. O zaman altı altı e, altı kök ise şurası yüz yirmi derecedir. Yani buralar o zaman otuz otuzdur. Peki e, biz şimdi otuz derecelik şu daire diliminin alanı bulabilirim. Bir de şurada bir boşluk var. Onu da nasıl bulacağım? K merkezli yüz yirmi derecelik daire diliminden şu üçgeni çıkarırsam burayı verecek bana. Umarım anlaşılmıştır. Önce e, L merkezli, çünkü şurası nedir? altı kök üç. Şurası da altı kök üç. Ve açımız otuz derece. Niye otuz olduğunu gördünüz. altı, altı, altı kök üç. altı, altı, altı kök üç ise demek ki bu açı yüz yirmidir. Burası yüz yirmi ise e, diğerleri de otuz otuzdur. Şimdi pi r kare altı kök üçün karesi yüz sekiz. otuz altı çarpı üç yüz sekiz bölü üç yüz altmış çarpı otuz derece. O da ne yapar? on iki yapar. Pi yüz sekiz bölü on iki. Bunu otuz altı çarpı üç gibi düşün. Şunla şu ne yapar? E, üç yapar. dokuz pi. otuz derecelik daire diliminin alanı dokuz pi. Şimdi şu soru işareti yerinin yer olan bölgeyi bulalım. Onu da şöyle düşünün. Şurası gibi. Yarıçap altı, yüz yirmi. Bu üçgenin alanı nedir? Bunu eşkenar üçgen gibi düşünün. dokuz kök üçtür. Yani şöyle diyelim. Şimdi biraz daha güzel çizelim. yüz yirmi, altı, altı. Ben şurayı arıyorum. Şurayı eşkenar gibi düşünebilirsin. Çünkü yüz yirmi derece altmış derece ile sinüsler aynı olduğu için. altının karesi kök üç bölü dört ne yapar? dokuz kök üç. Şimdi pi r kare otuz altı bölü üç. yüz yirmi derece üçte biri. Ne yapar? on iki pi. Bundan kimi çıkaracağım? dokuz kök üç. on iki pi eksi dokuz kök üç. O da ne yapar? Toplarsak hepsini. on iki pi ile al, kim toplayacağız? dokuz pi'yi yirmi bir pi eksi dokuz kök üç. Nerede var? A seçeneğinde var. otuz altıncı soru analitik sorusu. Or, e, orijin değil, e, dik koordinat düzleminde iki tane doğru e, denklemi veriliyor. Bunların arasında bir çokgen varmış, düzgün çokgen. Bu kaç kenarlıdır? Şimdi e, şu doğrunun eğimi kim? Kök üç. Bu tanjantı değil midir? O zaman bu açının eğimi kök üç ise yaptığı açı e, tanjantın kök üç olan kimdir? altmış derecedir. Şurası altmıştır. Diğeri de tam tersi eksi kök üç olduğuna göre şurası altmıştır. X eksenine negatif yönde yaptığı açı altmış derece olur. Diğer tarafta yüz yirmi olur.
Şimdi arkadaşlar altmış, altmış şu nedir? Bu da altmış. Düzgün çokgenin iç açıları şunlardır, birbirine eşittir. Şu dış açısıdır, onlara alfa diyorum. Bumerangtan dolayı alfa, alfa ve altmış. iki alfa artı altmıştır. Yani çokgenin iç açısı. E şu da aynıdır. iki alfa artı altmış. Şu alfa ile birlikte ne yapar? üç alfa artı altmış, yüz seksen, üç alfa yüz yirmi, alfa kırk derece. Yani dış açısı kırk. Peki üç yüz altmışı dışa bölersek dokuz yapmaz mı? Demek ki dokuz gelmiş. otuz yedinci soru yine bir analitik sorusu. Dik kesişen iki doğru x ekseni üzerinde veriliyor ve doğrular içerisindeki A ve B'nin toplamı isteniyor. Eğer iki doğru dik kesişiyorsa eğimler çarpımı eksi bir olduğunu asla unutmayalım. Şuradan eğim nedir arkadaşlar? Y'yi çekerseniz A x artı dokuz eşittir altı y. Ne çıktı eğim? A bölü altı çarpı. Diğerinde B Y eşittir eksi iki x eksi altı B'ye bölersem eksi iki bölü B. Eksi iki bölü B. Çarpımları eksi bir yapacak. Eksiler gidecek. iki a eşittir altı b. A eşittir üç b gibi bir denklem buldum. Şimdi geçelim şeye. Doğruların eksenleri kestiği yerleri bulabilirim. X'e sıfır verirsem birinci doğruda y ne çıkar? altı y eşittir dokuz, üçe böl, e, üç bölü iki. Şurası üç bölü iki. İkincide y yerine sıfır koyarsam eksi üç çıkar. Şurası eksi üç. O zaman şuraya da k desem. Uzunluk üç. Öklit yapıyorum. üçün karesi dokuz eşittir üç bölü iki çarpı k. K buradan ne olur? altı olur. Yani şu nokta ne oldu? Eksi altı oldu. Ben o zaman ee, bu denklemde x yerine sıfır, y yerine de eksi altı koyarsam eksi altı b artı altı eşittir sıfır. B ne çıktı buradan? bir çıktı. B bir ise A üçtür. Toplamı da dört yapar. otuz sekizinci soru. İki nokta veriliyor. A B doğru parçasının orta dikme doğrusunun denklemi veriliyor. A artı B isteniyor. Yani şöyle iki tane nokta alalım. A noktası eksi dörde A, B noktası eksi ikiye eksi bir. Orta dikmesi de tam ortasından çizilen dik doğrudur. Bunun denklemi de üç x artı iki y eşittir sıfır. Dik oldukları için iki doğrunun eğim çarpımı eksi birdir. Bu doğrunun eğimi nedir? Y'yi çekersem buradan eksi üç bölü iki. Bu doğrunun eğimi. O zaman bu doğrunun eğimi nedir? iki bölü üç olacaktır. Çarpımları eksi bir yapması için. Peki ben A B'den eğim nasıl buluyordum? Y'leri çıkarıyordum. X'leri çıkarıyordum. Bunu eşitleyelim o zaman. A'dan eksi bir çıkar. A artı bir. Eksi dörtten eksi ikiyi çıkar. Eksi iki. Eksi üç bölü iki. Şey iki bölü üç. iki bölü üçe eşitleyeceğim. A artı bir eşittir eksi dört bölü üç. biri karşıya attık. Eksi yedi bölü üç. A'yı eksi yedi bölü üç olarak bulmuş olduk. Şimdi orta noktayı bulalım. Orta noktayı. Orta noktayı da yerine yazarsak oradan da B'yi buluruz. Orta nokta nasıl bulunuyor? X'lerin toplamının yarısı. Şurası. Eksi dört, eksi iki, eksi üç. A neydi? Eksi yedi bölü üç. Eksi bir ile topla, ikiye böl. Eksi on bölü altı. Yani eksi beş bölü iki. Şey, e, ne yapar? Eksi beş bölü ikiye böldüm üç.
Şimdi yerine yazalım. Eksi üç, şurada yerine yazıyorum B'yi bulmak için. Eksi dokuz, e, eksi on bölü üç, karşıya attım, eksi B, yirmi yedi eksi otuz yedi, otuz yedi bölü üç B olarak bulundu. E, toplamını istiyor şimdi. otuz yedi bölü üç eksi yedi bölü üç ne yapar? otuz bölü üç yani on derece. Sayıları biraz kıllığına vermişler, ayıp etmişler. otuz dokuzuncu soruda bir çember analitiği sorusu. İkinci bölgede bir eksenleri, e, x eksenini kesen bir çemberin merkezinden geçen y eşittir eksi x bölü dört. O da orijinden geçen bir doğru. Bu çemberin denklemi isteniyor. Çemberin denklemini bulmak için arkadaşlar merkezini ve yarıçapını bulmanız gerekiyor. A eksi on üç, B eksi üç. O zaman A B çemberin kirişidir. Kiriş kaçtır? ondur. Merkezden kirişe de dik inmek farzdı. Şöyle beş beş bölelim. O zaman x ekseninin e, m, e, orijinin, aman orijin diyorum, e, merkezin apsisi ne olur? Eksi sekiz olur. Peki şu açının tanjantı nedir? Şuraya k dersem k bölü sekiz bir bölü dört olması gerekmiyor mu? Eğim yani. Tanjantı. O da ne yapar? iki yapar. E burası iki ise merkez ne olur o zaman? Aps, e, ordinatı iki. M eksi sekize iki. Şu da yarıçap değil midir? beşin karesi ikinin karesi kök yirmi dokuz. R de kök yirmi dokuz. Bakıyorum şimdi. Şöyle yazılır. X artı sekizin karesi. Y eksi ikinin karesi kök yirmi dokuzun karesi yirmi dokuz. X artı sekiz, Y eksi iki zannedersem C şıkkında var. kırkıncı ve son sorumuz arkadaşlar. Taban yarıçapı üç birim, yüksekliği on dört olan bir silindir var. İçinde bir küre yerleştirilmiş. Üzerine de bir koni konmuş, taban yarıçapı üç olan. Koni su ile dolduruluyor arkadaşlar. Sonra şuradan deliniyor. Şeyin üzerine doluşmaya başlıyor. Şöyle Kürenin içinde su oluyor. Tam doldurmuyor ama. Açılarak küre tabanın içini boşaltılıyor. Buna göre küre biçimdeki kabın tamamen dolması için ne kadar suya ihtiyaç vardır? Yani şu boş kalan yeri istiyor. Peki e, biz şimdi şöyle gidelim. Kürenin çapı kaçtır? altı. Yarıçap kaç? üç. Şu da altı değil mi? O zaman geriye ne kaldı şuradan geriye? Şurası altı ise sekiz mi? O zaman diyebilir miyiz ki piramidin, koninin yüksekliği sekiz. O e, koninin hacmini bulalım. bir bölü üç her zaman olduğu gibi pi r kare, üçün karesi dokuz çarpı yükseklik sekiz. Ee, üç, yirmi dört pi. Demek ki şu parça yirmi dört pi kürenin içinde. Biz kürenin hacmini nasıl buluyorduk? dört bölü üç pi r küp. otuz altı pi. Kürenin hacmi otuz altı pi. İçine ne kadar su dökülmüş? yirmi dört pi. Çıkarırsam ne olur? on iki pi kadar suya ihtiyaç vardır. Tamamen dolması için güzel bir soruydu. Bazı sorular e, aşırı zordu. E, ama yine de Ö S Y M ayrında bir deneme oldu. Güzel bir denemeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.